Allah'ım. Allah'ım.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Biz ne yapacağız?
Allah'ım.
Canım oğlum benim. Cem oğlum.
Yavrum. Yavrum.
Dur dur yapma. Sakin ol, yapma ya, yapma. Yapma. Sakin ol.
Yavrum.
Kahramanlar can verir. Yurdu yaşatmak için.
Tamam. Tamam, sakin ol. Yapma, yapma.
Bugün İstanbul'da büyük bir facianın eşiğinden dönüldü. Komiser Cem Aslanoğlu, üzerindeki bombayla kalabalığın arasına karışan bir teröristi fark etti ve hiç düşünmeden kendi hayatını ortaya koyarak müdahale etti. Cem komiser saniyeler içinde karar verip teröristin üzerine atladı ve denize düştüler. Bomba suyun içinde patladı. Cem Aslanoğlu bu ülkenin kahraman evlatlarından biri olarak adını tarihe yazdırdı.
Temizlediniz mi mekanı?
Topladık her şeyi.
İstediğini alamadın Hasan. Ben sana söylemiştim.
Ya istediğimi alırım ya da tüm dünya izlerken beynini dağıtırım. Sen hangisini tercih edersin? Çeneni kapa, aldığın nefesin tadını çıkar. Götürün. Ne yapıyor lan bu? Yolu kapatmış.
Araç arıza vermiş galiba.
Söyle çeksin kenara. Devam edelim.
Çek şu aracı yoldan. İşimiz gücümüz var. Hey! Kime diyorum?
İn arabadan, teslim ol! İn!
Tuzak lan bu!
Polis!
At silahını, at! Polis!
Kaçacak Yer yok, ne yapacağız?
Ölüme kadar Zeynep, ölüme kadar!
Bırak silahı Hasan, teslim ol!
Kaçamazsın artık. Bırak!
Zeynep!
Andrew, kurtuldun. İnebilirsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Biliyordum. Türk polisi bana yardım edecek biliyordum.
Sana bitti demiştim.
Seni kibrinden vuracağım. Hiç beklemediğiniz bir yerde, hiç beklemediğiniz bir zamanda vuracağım sizi.
Bugün burada hayatımı kurtaran Türk emniyet güçlerine teşekkür etmek için bulunuyorum. Bu süreç boyunca gösterdikleri cesaret, kararlılık ve fedakarlık sadece benim değil, İstanbul'un tamamının hayatını kurtardı. Ancak bu başarı bir bedelle geldi. Komiser Cem Aslanoğlu kendi canını ortaya koyarak yüzlerce masum insanın hayatını kurtardı. Onun fedakarlığını ve kahramanlığını asla unutmayacağız. Müdürüm.
Komiser Cem görevini yerine getirirken hayatını kaybetti. Ama o sadece bir görev yapmıyordu. O bu şehri ve insanlarını korumak için kendi canını ortaya koydu. Şehadeti içimizi yakıyor ama biliyoruz ki onun mücadelesi boşuna değildi. Bu şehirde yaşayan yüzlerce insanın hayatını kurtardı. Komiser Cem'in cesareti ve fedakarlığı hep aklımızda olacak.
İstanbul'u bekleyen büyük tehlikenin tamamen bertaraf edildiğini söyleyebilir miyiz artık?
Detayları arkadaşlarım açıklayacaklar. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Evet arkadaşlar. Sadece bir bomba patladı. O da Hasan Elbekir'in işbirlikçilerinden biri tarafından gerçekleştirildi. Diğer 4 bomba etkisiz hale getirildi.
Hasan Elbekir ve adamlarının dün gece çıkan çatışmada öldüğünü açıklamıştınız. Yakalanan başka teröristler var mı?
İstanbul halkı tamamen güvende diyebilir miyiz?
Emin olun ki şehrin huzurunu yeniden sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Teşekkürler. Teşekkürler.
Hazır, ayarlı.
Sen gelmiyorsun, kaybol. Bu iş bende.
Sen bilirsin.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Beşinci bomba mı?
Bence daha patlamadı. Dışarıda bir yerlerde. Yoksa Hasan dün gece ölürken niye öyle konuşsun? Sen de duydun Mesut.
Peki ya Şahika'yı öldüren bomba?
O sadece bir iç temizlikti. Asıl bomba başka bir yerde.
Candan müdürünüz haklı. Hala bulmamız gereken bir bomba daha var.
Ama Hasan öldü. O öldüğü için de tamamen tehlike geçmiş olabilir.
Son sözler öyle demiyordu usta. Gider ayak yine bir şeyler planlamış gibi geldi bana.
İstihbarattan destek isteyelim. Bu işi bitirmeden de gevşemek yok çocuklar. Tamam mı? Hadi bakalım.
Kimlik görebilir miyim? Maalesef çok sıkı bu ara güvenlik.
Haklısınız kardeşim.
Geçebilirsiniz Eşber komiserim.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Nasıl ya?
Ne oldu?
Ekrana yansıtıyorum. Müdürüm, Eşber polismiş.
Ne polis mi?
Çalıştığı şubeden 3 ay önce ücretsiz izinle ayrılmış.
Kızım bir yanlışlık falan olmasın ha. Hacklenmiş falan olmasın sistem.
Hayır komiserim. Bakın. Teşkilata giriş tarihi, çalıştığı bölgeler, aldığı terfiler, her şey yazıyor.
Bu kadar planlı yani.
Hasan'ın ne dediğini hatırla.
Sizi en beklemediğiniz yerde vuracağım.
Yani burada, emniyette.
Allah kahretsin.
Bak bu havada içilecek tek şey ne biliyor musun? Sıcak bir salep.
Ben çok sevmiyorum ya.
Nasıl sevmiyorsun ya? Ya sen iyisini içmemişsin. Üzerine biraz tarçın, 10 numara oluyor.
Nasıl ya? Bu adam polis mi?
Kim?
Eşber. Hasan'ın adamı bu.
Ne oluyor lan? Nasıl bir tezgah bu ya?
Melih, bu adam biraz önce yanımızdan geçti.
Ne? Ne zaman?
Biraz önce işte şu tarafa gitti.
Hadi ya. Allah kahretsin.
Müdürüm, bu şahıs şu an binada, burada.
Ne? Nerede?
Ya, koridordan çıktı müdürüm, gördüm, eminim burada.
Eşber emniyete girmiş.
Hemen çıkın. Binanın giriş çıkışlarını da kapattırın. Neredeyse bulalım bu adamı, hadi.
Alo, Yaşar, emniyette misin?
Dükkandayım Devrem, söyle.
Ayrılma bir yere. Burada da bir paket var.
Sen ciddi misin?
Hem de nasıl Yaşar?
Yakaladım seni. Alt katta. Peşindeyim.
Dur polis! Sakince bana dön. Sakın ters bir hareket yapma.
Tamam.
Eşber, olduğun yerde kal.
Kal orada. Kal.
Kıpırdama Eşber.
Ben kalırım da hep birlikte havaya uçarız. Emin misiniz?
Nereye koydun lan bombayı? Nereye koydun bombayı?
Sürpriz. Arayın bulun.
Lan seni o bombanın üstüne oturturum da.
Mesut dur, Mesut dur. Vaktimiz yok, vaktimiz yok. Tamam.
Alın götürün şunu.
İzzet bunun peşine takılmıştı komiserim.
Tamam, İzzet'i de arayın, bombayı da arayın. Dağılın her yere, her yere dağılın hadi.
Kapı açık. Heh, burada. İzzet, İzzet iyi misin? Lan İzzet, iyi misin İzzet? Kalk.
Bomba burada.
Şule dışarı çık. Şule dışarı çık. Kalk. Hadi kalk.
Bulduk komiserim, kazan dairesinde.
Gel.
İzzet, iyi misin?
İyi komiserim. Sadece bayılmış.
Bomba içeride. Geri saymaya başlamış. 2 dakikası var.
Çabuk uzaklaşın buradan. Uzaklaşın çabuk.
Ne oldu? Bomba kazan dairesinde müdürüm. Hemen binayı boşaltmamız lazım.
Tamam. Tamam, burada beklemeyin. Hadi uzaklaşın artık.
Duymadınız mı çocuklar? İşin uzmanı uzaklaşın dedi size. Hadi bakalım, hadi herkes. Dışarı hadi.
Baba.
Hadi. Bu bir emirdir çocuklar. Burayı boşaltın çabuk, çabuk. Çabuk.
Baba sen?
Benim biraz işim var. Hadi uzaklaşın.
Baba, nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Müdürüm, yapmayın.
Son emrim size. Derhal burayı boşaltın hadi. Çabuk.
Kolay gelsin Yaşar.
Size de afiyet olsun müdürüm.
Sağ ol. Sen bana aldırma. İşine bak. Ayla?
Efendim canım.
Ha, akşama ne yemek var?
Eve gidince lazanya yapacağım galiba. Daha karar vermedim. Ama alışverişe çıktım. İstediğin bir yemek varsa?
Lazanya mı?
Ha?
Güzel, güzel.
Rıza, bir şey mi oldu?
Yo, hayır, hayır canım. Akşama yetişemezsem bozulmazsın değil mi?
Yok canım, niye?
Hı hı.
Dolaba koyarım, alırsın oradan yemeğini.
Tamam. Hadi, kapatıyorum. Hadi.
Tamam canım, görüşürüz.
Kardeşim bari birkaçınız gidin ya. Ne olur ne olmaz. Allah aşkına ya ha? Zeki, Fiko.
Şuradan şuraya adımımı atmam abi.
Ne demişler? Anca beraber, kanca beraber.
Bırak usta bırak. Ne olacaksa olacak artık.
Rıza Baba, son 15.
Gönder gelsin Yaşar.
Ne diyorsun? Yine düşeş mi sence?
<laughs> Bilmem. Zar bu. Hadi bileğine kuvvet.
Yine düşeş be baba.
<laughs> Eline sağlık.
Bu soğudu. Bana sıcak bir kahve ayarlar mısınız lütfen? Hadi size zahmet.
Ne oldu? Ölmedik mi biz şimdi?
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Vallahi ölmemişiz.
Patlamadı lan. Patlamadı usta. Patlamadı.
Yaşar, emin misin? Bir daha bak kardeşim.
<laughs> Ya bana işimi mi öğretiyorsun ya?
Patlamadı. Patlamadı işte oğlum.
Oh be.
Oh. Patlamadı.
Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda.